Şimdi 13. bölüm çoklu modlu transformerlar hakkında bilgi almak istiyorum. Mimariler ve uygulamalar, ImageBind mimarisi, CLIP mimarisi, çok modlu görevler. Başlıklarım bunlar. Bunları sırayla açıklamanı istiyorum. Mimariler ve uygulamaları hakkında ilk önce başla. Daha sonra ImageBind mimarisi, sonra CLIP mimarisi, sonra çoklu modlu görevler hakkında bilgi ver.
Çoklu modlu transformerlar, farklı veri türlerini, metin,
Sırasıyla başlamanı istiyorum. İlk önce mimariler ve uygulamalar hakkında bilgi ver.
Çoklu modlu transformerlar, farklı veri türlerini, metin, görüntü, ses ve benzeri bir arada işleyebilen modellerdir. Bu sayede farklı modaliteler arasındaki ilişkileri anlayarak daha zengin temsiller oluşturabilirler. Örneğin bir görüntü ve metin açıklamasını aynı anda işleyerek görüntünün içeriğini metinle ilişkilendirebilirler. Bu modeller, görüntü açıklaması oluşturma, görsel soru yanıtlama ve metin tabanlı görüntü arama gibi çeşitli uygulamalarda kullanılmaktadır.
Tamam. ImageBind mimarisi, metin, ses, görüntü, termal, IMU, derinlik, bunlar hakkında bilgi almak istiyorum.
ImageBind, farklı veri türlerini, metin, ses, görüntü, termal, IMU, derinlik, ortak bir temsilde birleştiren bir modeldir. Bu sayede farklı modaliteler arasındaki ilişkileri anlayarak daha zengin temsiller oluşturabilir. Örneğin, bir görüntü ve metin açıklamasını aynı anda işleyerek görüntünün içeriğini metinle ilişkilendirebilirler. ImageBind, özellikle arama, öneri ve robotik gibi alanlarda kullanılmaktadır.
Tamam. Buradaki metin, ses, görüntü, termal, IMU, derinlik özelliklerini de açıklayabilir misin? Örnekle.
Örneğin, orman kelimesi hem bir metin hem de bir görüntü olarak temsil edilebilir. ImageBind, bu iki farklı modaliteyi bir araya getirerek orman kelimesinin hem görsel hem de anlamsal özelliklerini aynı anda işleyebilir. Bu sayede orman kelimesiyle ilgili bir arama yapıldığında sadece metin tabanlı sonuçlar değil, aynı zamanda orman görüntüleri ve sesleri de elde edilebilir.
Termal neresinde bunun? Ve derinlik.
Derinlik, bir sahnedeki nesnelerin kameraya olan uzaklığını ifade eder. Bu bilgi, üç boyutlu modelleme, robotik ve otonom araçlar gibi alanlarda kullanılır. ImageBind, derinlik verilerini diğer modalitelerle birleştirerek nesnelerin sadece iki boyutlu görüntülerini değil, aynı zamanda üç boyutlu konum bilgilerini de analiz edebilir.
Peki termal nedir burada?
Termal, nesnelerin sıcaklık dağılımını gösteren bir veri türüdür. Örneğin, bir insanın termal görüntüsü, vücut sıcaklığının farklı bölgelerde nasıl değiştiğini gösterir. Bu bilgi, tıbbi teşhis, güvenlik veya enerji verimliliği gibi alanlarda kullanılabilir. ImageBind, termal verileri diğer modalitelerle birleştirerek nesnelerin sadece görsel özelliklerini değil, aynı zamanda sıcaklık bilgilerini de analiz edebilir.
IMU ne demek peki?
IMU, atalet ölçüm birimi, hareket ve yönelim verilerini sağlayan sensörlerdir. Bu veriler, nesnelerin nasıl hareket ettiğini ve hangi yöne baktığını anlamamıza yardımcı olur. Örneğin, bir akıllı telefondaki IMU sensörleri, telefonun hangi yöne eğildiğini veya ne kadar hızlı hareket ettiğini ölçebilir. ImageBind, IMU verilerini diğer modalitelerle birleştirerek nesnelerin hareket ve yönelim bilgilerini de analiz edebilir.
CLIP mimarisi hakkında bilgi verebilir misin?
CLIP Contrastive Language Image Pre-training, görüntü ve metin arasındaki ilişkiyi öğrenerek çalışan bir modeldir. Bu sayede görüntüleri metin açıklamalarıyla eşleştirebilir veya metin sorgularına göre görüntüler arayabilir. Örneğin köpek yazıldığında köpek resimlerini bulabilir veya bir resimdeki nesneleri metinle açıklayabilir. CLIP özellikle görsel arama ve görüntü sınıflandırma gibi uygulamalarda kullanılmaktadır.
Çok modlu görevler hakkında bilgi almak istiyorum şimdi. Görsel soru cevaplama, metinden görüntüye, görüntüden metne gibi özellikler var mı?
Çok modlu görevler, farklı veri türlerini, görüntü, metin, ses ve benzeri bir arada kullanarak gerçekleştirilen görevlerdir. Görsel soru yanıtlama, VQA, bir görüntüye sorulan soruları yanıtlamayı amaçlar. Metinden görüntüye, text to image görevi, verilen bir metin açıklamasına uygun bir görüntü oluşturmayı hedefler. Görüntüden metne, image to text görevi ise, bir görüntünün içeriğini açıklayan bir metin oluşturmayı amaçlar. Bu görevler, farklı modaliteler arasındaki ilişkileri anlamayı ve bu bilgiyi kullanarak yeni içerikler üretmeyi gerektirir.